Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Fekulu mimma razakakumullahu halalen tayyiba. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Talabul halali vacibun ala kulli müslimin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Rabbimize hamd, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Değerli dinleyenler, bugünkü sohbetimizde helal kazanç noktasında Kerim kitabımız Kur'an'da ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde bizlere hatırlatılan güzellikler nelerdir? Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Kıymetli dinleyenler, her Müslüman fert kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin nafakasını kazanmakla mükelleftir. Bu mükellefiyeti yerine getirirken de mutlak olarak helal yollara müracaat etmelidir. Yüce Rabbimiz insanın rızkını nereden nasıl kazanacağına dair yolları Kur'an-ı Kerim'de göstermiştir. İnsanın neleri tüketip neleri tüketmeyeceğine dair sınırları da yine Kerim kitabımız Kur'an'da belirlemiştir. O Rezzak isminin bir tecellisi olarak kainatı sayısız nimetlerle donatmış, insanı da bu nimetlerden istifade edecek bir donanımda yaratmıştır. Aziz dinleyenler, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayet-i celilede Ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalekum beynekum bil batil buyurarak kazancın nereden nasıl olması gerektiğini bizlere hatırlatır. Ticaretin nasıl yapılacağını bizlere hatırlatır. Bu ayet-i celilede karşılıklı rızaya dayanan ticaret hariç aranızda mallarınızı haksız yollarla yemeyin buyrulur. Yine Nahl suresi yüz on dördüncü ayeti celilede de rızkın nasıllığı bizlere hatırlatılır. Hangi rızık yenmeli, tüketilmelidir? Bu hususa değinilir. فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ حَلَالًا طَيِّبًا. Allah'ın size verdiği helal ve temiz rızıktan yiyin, için.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine baktığımızda da onun helal rızık noktasında biz ümmetini teşvik ettiğini görüyoruz. Talebul halali vacibun ala kulli müslimin. Helal rızık için gayret sarf etme her Müslümana farzdır. Nereden gelirse gelsin yerim, tüketirim mantığını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ortadan kaldırıyor ve ümmetinin rızkının helal olması için gayret sarf etmesi gerektiğini bu hadis-i şeriflerinde ifade ediyor. Yine bir diğer hadis-i şeriflerinde İnna Allaha yuhibbu en yara abdehu fi talebil halal buyurarak helal rızık için gayret sarf etmenin faziletine değiniyorlar. Hadis-i şerif mealen şöyle: Allah helal rızık kazanma yolunda kulunun yorulmasını görmekten hoşlanır. Değerli dinleyenler, kişi iş ararken öncelikle aradığı işin kazancının helal olup olmadığını sorgulamalı. İş bulduktan sonra o işte çalışmasıyla rızkını helal kazanıp kazanmadığı noktasında kendi muhasebesini yapmalıdır. Bu bizim maneviyat hayatımız için de önemlidir. Eğer kişi malının helal olup olmadığını, rızkının helal olup olmadığını düşünmüyorsa namazdaki huzurunu, huşusunu da kaybedebilir. Onun duaları da kabul olmayabilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde bu hususa da dikkatleri çeker. Uzunca seferlere çıkmış, üstü başı tozlanmış, saçı başı dağılmış, ellerini semaya açarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvaran bir adamdan bahseder Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra da ekler: Mat'amuhu haramun ve meşrabuhu haramun ve melbesuhu haramun ve guziye bil haram fe enna yustecabu lizalik. Bu adamın yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, haramla besleniyor, gıdalanıyor. Ne diye bunun duasına cevap verilsin, icabet edilsin? Öyleyse maneviyatımızdaki eksiklikleri biliyorsak, görüyorsak rızkımızı kontrol edelim. Dualarımızın kabul olmadığını düşünüyorsak rızkımız noktasında kendimizi muhasebeye çekelim.
Kişi fiili duayı yaptığı gibi kavli dua ile de Cenab-ı Hak'tan helal rızık istemeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her sabah namazından sonra yapmış olduğu şu duayı dilimize pelensek et, pelesenk etmeliyiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yalvarıyor. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizqan tayyibe ve amelen mutekabbele. Ya Rabbi, senden faydalı ilim, temiz, helal rızık ve kabul görmüş amel istiyorum. Biz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu duasına amin diyerek sohbetimizi nihayete erdiriyoruz. Cenab-ı Hak hepimizin kazancını helalinden bol bereketli eylesin. Velhamdülillah.